Evet, merhabalar 7. sınıflar. Geri geldim. Sizler için sorular çözeceğim. Vakit kaybetmiyoruz. Hemen başlıyoruz yine. Bir aracın benzin deposundaki benzin miktarı ile tüketilen toplam benzin miktarı arasındaki ilişkiyi belirten çizgi grafiği aşağıda verilmiştir. Araç gidilen her bir kilometre yolda eşit miktarda benzin tüketiyor. Buna göre araç kaç kilometre yol gittiğinde aracın benzin deposundaki benzin biter demiş. Her bir kilometre eşit miktar, yani bir kilometreden bir kilometreye farklı bir benzin tüketimi yok. Bu demek oluyor ki sabit hızla gidiyor. Şuraya baktığımız zaman depodaki benzin miktarı, tüketilen benzin miktarı 120. kilometrede ne olmuş gençler? Aynı olmuş. Yani atıyorum şuradan A'ya kadar düştüğünde 120 kilometre geçmiş oluyor. Aynı zamanda A kadar da tüketmiş oluyor. Yani 60 eksi A kadar harcamış oluyor. A kadar da tüketmiş oluyor. Yani 120 kilometre gittiği zaman A kadar benzin tüketmiş oldu. Geriye zaten hani geriye kalan benzin, depodaki benzin miktarı gene A. A kadar benzinde 120 kilometre gidiyorsa geriye de A kadar kaldıysa bir 120 kilometre daha gider anlamına geliyor. 120, 120 daha 240. kilometrede benzinimiz biter. Adnan bir kartona bir veri grubu yazdı. Önce soruyu okuyalım. Buna göre Adnan'ın kartona yazdığı veri grubunun ortancası ve tepe değeri hangisine doğru verilmiştir? Ortanca sıralama yapılıp ortada bulunan, tepe değer ise en çok tekrar yapılan değerdir. Veri grubunda 3, 4, 5, 6 rakamları bulunmaktadır. 3, 4, 5, 6 rakamlarından kaçar adet olduğu bulunurken 2n-5 cebirsel ifadesinin değeri hesaplanıyor. Veri grubunda bulunan 3 rakamının sayısı bulunurken n yerine 3, 4 yazırken 4, 5 yazırken 5. O zaman bulalım hadi. 3 için n gördüğümüz üzere 3 yazacakmışız. Yazıyoruz. 2 kere 3 6. 6 eksi 5 1. O zaman bu 3'ten bir tane olduğu anlamına geliyor. N gördüğümüz üzere 4 yazıyoruz. 2 kere 4 8. 8 eksi 5 3. 3 tane 4 demek oluyor. N gördüğümüz üzere 5 yazıyoruz. O zaman 2 n eksi 5. N gördüğümüz üzere 5 yazdık. 2 kere 5 10. 10 eksi 5 5. 5'ten 5 tane var demek. N gördüğümüz üzere 6 yazıyoruz. 2 çarpı 6 eksi 5. 12 eksi 5 7. Yani 6'dan da 7 tane olduğu anlamına geliyor. Şimdi yazalım sırayla. 3'ten bir tane var. 4'ten 3 tane var. 5'ten 5 tane var.
6'dan da 6 tane var. Tabii ki en çok tekrar eden 6 olduğu için tepe değer 6. A ve B'ye gitti. Toplamda bizim burada kaç tane verimiz var ona bakıyoruz. 3, 4, 9 ve 15 tane değerimiz var. 15 tane veri olduğu zaman tek adet veri oluyor. Tam ortadaki ne olmuş olur gençler? Ortanca olmuş olur. Yani 7.'ye doğru bakıyoruz. 3, 6, 7 şurada. Bakın sol tarafında 3, 7 kişi var. Sağ tarafında 3, 7 kişi var. Tam ortanca 5. Ortanca 5, tepe değeri 6. Bir oyuncak üreticisinin oyuncakları üretirken kullandığı malzemelerin renklerini belirten daire grafiği yukarıda verilmiştir. Üretici sarı renkli 80 desimetre küp malzeme kullanıyor. 30 dereceninki 80 desimetre küpmüş. Yeşil renkli malzeme kaç desimetre küp olamaz demiş. Biz şuradan şunu yapabiliriz aslında. Diğerlerini bir bulalım gençler. 30 dereceninki 80 desimetre küpse 120 dereceninki bakın 4 katı. O zaman 80'e 4'ü çarpın şöyle 320 desimetre küp diyebiliriz. Şöyle. Şurası 80. Ardından 30 dereceninki 80 desimetre küpse 45 dereceninkini de bulabiliriz. Çünkü 45 30'un tam 1,5 mislidir. Yarısını üzerine eklemiş bakın. O zaman size 80'in yarısı 40. Üzerine eklerseniz 1,5 katının 120 olduğunu söyleyebiliriz. Moru bulalım. 30 dereceninki 80 ise mor 90 dereceydi. 3 katı. O zaman 80 çarpı 3 240 diyebiliriz. Evet, şimdi buradan baktığımızda hemen hemen hepsini bulmuş olduk. Şuradan tamamına gidebiliriz hatta. Bakın 90 dereceninki 240 ise işte 360'ınki kaçtır? 30'dan da gidebilirdik tabii ki. 4 katı bakın. O zaman 240 çarpı 4 960 desimetre küp, yani tamamı. O zaman bizim burada yeşille turuncuya ne kalıyor onu bir bulalım. Toplayalım şunları. 240 artı 320 artı 80 artı 120. Toplarsak 200, 520, 520 de 240'ı toplayalım. 760 desimetre küp boya kullanılmış oluyor. 960'tan 760'ı çıkartırsanız bakın 9 eksi 7.
Evet, 200 kalıyor. Gördüğünüz üzere 200 şu ikisine kalıyor. Yeşille turuncuya. Dolayısıyla yeşil tek başına 200 olamaz. Bunun cevabına şıklarda deniz demiş ama gençler 120 olabilir. Tabii ki bu 120 ise ikisinin toplamına 200 kaldığına göre bu 80 olabilir. 30 derecesi olur. Buradan gelir yani. 30 derece ise buna 45 kalır. 120 olur. 150'ye şurası 150 ise şuraya ne kalıyor? 200 olması için 50 kalıyor. 3'te 1'e. 50'ye 150. Yani bunlar olabilir ama 200 olamaz. Neden olamaz? Zaten geriye 200 desimetre küplük kısım kalıyor. Yeşil tek başına 200 olursa turuncuya yer kalmaz. Dolayısıyla cevabın Adana olması gerekiyor gençler. Evet, Neşe'nin çalıştığı derslerin sürelere göre dağılımı aşağıda daire grafiğinde verilmiştir. Daire grafiğine uygun olacak şekilde bir tablo oluşturulacaktır. Neşe matematik çalıştıktan sonra ara vermeden Türkçe çalışmış. Türkçe çalıştıktan sonra yarım saat dinlenerek ara vermeden fen bilimleriyle İngilizce derslerini çalışmıştır. Türkçeden sonra ara vermiş yarım saat. Türkçe çalıştıktan sonra ara vermiş. Bakıyoruz şimdi Neşe'nin İngilizce çalıştığı zaman dilimi hangisine doğru verilmiştir diyor. Saat 10'da çalışmaya başlıyor. Yarım saat matematiğe çalışıyor. Matematiğin açısı kaç derece? 90 dereceye yarım saat düşmüş. Yani 30 dakika. Fark ettiyseniz açının 3'te 1'i. O zaman 90 derecelik fen bilimlerine de 30 dakika çalışır. 120'yi 3'e bölün 40 dakika çalışır. İngilizceye kaç dakika kaldı? 120, 120, 180, 300, 360 eksi 300, 60 derece kaldı. 60'ın 3'te 1'i o zaman İngilizceye kaç dakika çalışacak? 20 dakika çalışacak. Bunu bulduk. Haydi çalıştıralım şimdi. Türkçe'ye kaç dakika çalışacaktı? 40 dakika çalışacaktı. 10.30'a 40 dakika eklerseniz 11.10 olur. Yarım saat ara verecekmiş burada. Yani 11.40'da başlayacak. Fen bilimlerine kaç saat çalışacaktı? Yarım saat. 11.40'a 30 dakika eklerseniz 12.10 olur. Burada artık ara vermek yok. 12.10 İngilizce 20 dakika çalışacakmış. 12.10, 12.30 aralığında İngilizceyi bitirecek Neşe. Diğer derslerde görüşmek üzere gençler. Hoşçakalın.